Merhaba sevgili yengeç burçları, yükselen ve ay burcu yengeç olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Önümüzdeki günler için sizleri neler bekliyor olabilir bakalım arkadaşlar. Şöyle biraz kamerayı sarsacağız ama. Yengeç burçları. Evet, özgürlük diyor arkadaşlar. Yengeç burçları için özgürlük kartıyla başlıyoruz. Kılıç Kraliçesi, evet. Hem de burada çok keskin bir özgürleşme mücadelesi var sanki sevgili koç, yengeç burçları. Koç nereden çıktı? Hani sanki hani yetti artık bu şeyi kesip atacağım. Yetti artık üstüme gelmeyin. Yetti artık beni kısıtlayamazsın. Böyle bir özgürlük durumu var gibi gözüküyor arkadaşlar. Büyük Arkana Kader Çarkı ile birlikte gerçekten bir şeyden, bir durumdan, kişiden neyse artık bu, kendini kararlı bir şekilde özgürleştirmen gerektiğiyle ilgili bir bakış açısı var burada sevgili yengeç burçları ve bu özgürleştirme enerjisiyle ilgili de aynı zamanda kader çarkı da seni çok destekleyici olacak. Yani o şeyden kurtulmanı, kendini serbest bırakmanı, zincirlerini kırmanı kolaylaştıracak da bir yandan da bir takım etkenler olacak gibi gözüküyor hayatında. Şanslı bir sürece gireceksin. Mesela şöyle düşün. Borçların vardır. Borçlarına zincirlenmişsindir. Değil mi? Özgürleşemiyorsundur. İstediğin gibi para harcayamıyorsundur. Bir türlü borcunu öncelikle ödeyemiyorsundur. Böyle bir enerji. Ama öyle bir şey olur ki atıyorum iş bulursun ve borçlarından özgürleşmeye başlarsın. Böyle bir süreç sanki. Kararlı bir duruşun var ama burada gerçekten kafaya taktığın, gerçekten kafaya koyduğun, daha doğrusu taktığın demeyelim, koyduğun bir durum ve bu noktada da, bu özgürleşmede de dediğim gibi kader çarkı seni destekleyecek, şanslı bir sürece giriyorsun sevgili yengeç burçları. Kupa dörtlüsü kartına bir bakalım. Kendini şanssız görüyor olabilirsin, biliyor musun? Yani her şey üstüme geliyor, bu şeyden özgürleşemiyorum, bir türlü ya olmayacak herhalde ama vazgeçemem de dediğim bir enerji sanki. Hiç ummadığın bir anda bir kupa uzanacak sanki sana.
Büyük arkana aşıklarla birlikte özellikle burada gerçekten sana değer veren, seni seven, aranızda gerçekten sevgi bağının olduğu biri ya da birilerinden geliyor olabilir bu destek ya da yardım sevgili yengeç burçları. Çok güzel destekler alabilirsin ve senin bu yolda tamam, madem bunu bırakmak istiyorsun, madem bu şeyden kurtulmak istiyorsun, madem özgürleşmek istiyorsun, al benden de sana bu yardım diye birilerinden bir enerji gelebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama durum ne olursa olsun, ilişkiler, para vesaire, kararlı bir şekilde özgürleşmeye çalıştığın bir şey var ve evrende seni destekliyor olacak sevgili yengeç burçları. Hatta kiminizin karşısına bir ilişkiden özgürleşip çok güzel başka bir ilişkinin çıkması dahi olabilir. Kaderin senin için çok daha iyi şeyler hazırladığı bir döneme doğru da bir özgürleşmen olabilir. Ama tabii ki bunları küçük bir dipnot olarak söylüyoruz arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. Burada özgürlük sizin burada teslim oldu yaptı. Bak yani büyük arkana şeytan. Büyük arkana ölüm. Vallahi arkadaşlar ben bunun üst sırayla bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Senin zaten hali hazırda teslim olduğun, mecburen ya da isteyerek bir şeyden, bak yine toksik bir enerjiden özgürleşeceğini düşünüyorum. Buraya teslimiyet değil, teslimiyeti dönüştürmekle ilgili bir enerji var. Neden öyle diyorum arkadaşlar? Burada çünkü bir şeytan kartımız var. Yani burada zaten isteyerek ya da istemeyerek zaten bir teslimiyetin olduğunu düşünüyorum ben. Sağlıksız bir teslimiyet var. Fakat bu bir hareket sürecine giriyor gibi gözüküyor ve sen o teslimiyetten özgürleşiyorsun gibi sevgili yengeç burçları. Çok büyük bir değişim, dönüşüm. Dediğim gibi kader çarkının da belki de işini kolaylaştıracak etkisiyle birlikte sevgili arkadaşlar. Hemen tabii ki bir kart daha alacağım. Şunları bir tık yukarı kaldıralım. Tamamdır. Şu şeytana bir kart alacağım arkadaşlar. Kılıçası. Bakar mısın? Sanki şu kılıcı şöyle düşün. O hani zincirlerle bağlar ya şeytan iki kişiyi burada bak. Sanki o zincirleri kesip attığın ve ölümden sonra yeni başlangıç gelir. Yeni bir başlangıca doğru hayatının yön kazandığı, hareket kazandığı bir süreç arkadaşlar. Bilinçli ya da bilinçsiz bir teslimiyet bitiyor. Özgürlüğe doğru ilerliyorsun sevgili arkadaşlar. Ve bu açıkçası elde etmesi biraz zor bir zafer, başarı olabilir. Gerçekleşmesi zor bir değişim, dönüşüm süreci olabilir. Gerçekten orada sanki o enerjinin içerisinde rehin kalmışsın gibi bir durum içerisinde kendini hissediyor olabilirsin ama Farkında olsan da belki de çıkamıyordun. Her halükarda bu teslimiyet bitiyor ve özgürlüğe doğru ilerliyorsun sevgili yengeç burçları. Güzel. Üçüncü sıraya bakalım. Büyük Arkana Adalet. Vallahi kartlar sana diyor ki hayatındaki tabii ki gerçek anlamda hukuki ya da bürokratik süreçlerle ilgili olabilir ama diyor izle ve bekle, senin hayatına çok adil enerjiler geliyor. Hak yerini bulacak, hak ettiğini kazanacaksın. Senin lehine kararlar, senin lehine sonuçlar, son güleni belki de sen olman. Böyle bir izle ve bekle diyor arkadaşlar. İzle ve bekle, bir adalet enerjisi geliyor diyor. Değnek dokuzlusu. Bakar mısın? Bir mücadele var burada. Bir yaralı savaşçı enerjisi var. Ve sen Allah Allah ne oluyor, ne bitiyor diyor olabilirsin. Yani bunu bu hani ben hak ettiğim bu değildi ya da bu hak hukuk mücadelesini kazanmam lazım. Evet dediğim bir enerjide olabilirsin ama yorgunlukla birlikte belki de bir hani çok olası belki de hiç bakmıyor olabilirsin sevgili yengeç burçları. Fakat bir mücadeleyi kazanıyorsun sen. İzle ve gör diyor. İzle ve bekle diyor. Böyle bir enerji. Belki de yapacağını yaptın, şimdi biraz kendini geri çektiği olabilir bir enerjiyle ilgili. Ya da umutsuzluğa kapılma, ben mücadele veriyorum bu kadar olmuyor deme. İzle, bekle, adalet geliyor diyor sevgili yengeç burçları. Büyük Arkana İmparator'la birlikte özellikle burada otorite konumundaki kişi ya da kurumlarla ilgili olabilir sevgili yengeç burçları. Burada ne bileyim bir şekilde bir haksızlığa uğramış olabilirsin. Ondan sonra patronla sıkı bir belki de zam pazarlığı yapıyor olabilirsin. Buna benzer bir enerji arkadaşlar ama bir şekilde bu imparator her neyi kimi temsil ediyorsa sana hakkın teslim edilecek gibi arkadaşlar. Değnek dokuzlusuna bir kart alalım. Büyük Arkana Kule. Evet bak sanki bir haksızlığa uğramışsın ve o haksızlık neticesinde belki de kendini toparlamaya çalıştığın, haksızlığın yarattığı belki de sonuçları ortadan kaldırmaya çalıştığın bir mücadele içerisinde kendini bulmuş olabilirsin diyor ama evet burada ne kadar yıkıldıysa bir enerji diyor o kadar düzelecek, o kadar derlenip toparlanacak, o kadar uğradığın haksızlık 180 derece bir değişime uğrayacak diyor.
Unutma, haksızlığı illa sana yapan kişi ya da kişiler tarafından hakkını bulabileceksin diye bir şey yok. Ama bir şekilde işten mi çıkarıldın? Başka bir yerden iş bulabilirsin. Ya da gerçekten de bir yerde iftiraya, haksızlığa vesaireye mi uğradın? Bunun karşılığını atıyorum tazminatını alabilirsin. Her halükarda bir şekilde izle ve bekle diyor. Buraya adalet enerjisi gelecek diyor sevgili yengeçler. Sondan bir önceki sıraya bakalım arkadaşlar. Kupa beşlisi, kılıç prensi ve değnek prensi. Şimdi burada sen bir şeyi gözlemliyorsun sevgili yengeçler. Fakat biraz yüzeysel bakıyor olabilirsin. Ve kartlar sana tamam bakıyorsun iyi hoş. Mesela ders çalışıyorsun ama hani öylesine çalışıyorsun gibi. Satır aralarını kaçırıyorsun gibi. Anlatabildim mi? Böyle bir enerji var. Ve burada göremediğin ufak ayrıntılar olabilir bir konuyla ilgili diyor sevgili yengeçler. O yüzden biraz sen yüzeysel bakıyor olabilirsin. Ve yüzeysel bakmaya devam ettiğin sürece bu senin hayatına bak bir hayal kırıklığı olarak dönebilir. O yüzden atıyorum bir sözleşme mi imzalayacaksın? Aa, tamam ya iş buldum işte imzala gitsin. Hani böyle yapma diyor. Bu sadece bir örnek. Ya da ne bileyim bir partnerin, eski partnerin dönmek istedi. Diyor ki tamam geri dön bana vesaire. Aa, sen baktın pişman vesaire. Ama gerçekten alt metinlerde pişman mı? Mimikleri nasıl? Yani biraz küçük şeylerle, bence ayrıntılarla. Çünkü burada bir kılıç prensi var. Kılıç prensi bilgi ve meraktır arkadaşlar. İlgilen diyor. Bazı ayrıntıların gözünden kaçma ihtimali var diyor. Dolayısıyla diyorum ya sözleşme, iş ilişkisi, aşk ilişkisi her neyle ilgiliyse bir alışveriş. Mesela ürün çok cazip gözüküyor olabilir genelde baktığın zaman ama atıyorum bilmem kaç ay ödeyeceksindir. O yüzden birazcık küçük şeylerle ilgilen, küçük ayrıntılar. Burada küçük şeylerin burada ayrıntı anlamında olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi kılıç prensi olduğu için birazcık böyle bir iyi düşün, iyi taşın, iyi gözlemle diyor sevgili yengeç burçları. Değnek prensine bir kart alalım. Bir şey seni cezbediyor ama o cezbetmesinin senin yüzeyselleştirmesine izin verme diyor sanki. Kılıç altılısı. Biraz kendini şöyle bir geri çek, tamam mı? Biraz şöyle bir uzaktan bak diyor. Anlatabildim mi? İşin içine çok dahil oldukça Ondan sonra mantıklı düşünemiyor olabilirsin. Gözünden kaçan ayrıntılar olabilir. Çünkü bir şeye ne kadar yakından bakarsanız arkadaşlar, şimdi şu karta iyice size yaklaştırıp baktığımda, uzaklaştırdığım zamanki gördüğünüz resim arasında farklılık vardır. Dolayısıyla kılıcı da, diğer kılıçları da görürsünüz, ne bileyim ayağını görürsünüz, başını görürsünüz vesaire. Ama çok yakından bakarsan çok ayrıntıyı göremezsin. O yüzden biraz kendini uzaklaştır. O sana görmen gereken o küçük aslında nüansları da gösterecek. Aslında burada bir ters orantı var sevgili yengeç burçları. Bunu yapmanı kartlar sana tavsiye ediyor. Biraz daha alt metinler, dediğim gibi küçük ayrıntılarla ilgilen diyor sevgili yengeçler. Son sıraya bakalım. Tılsım Şövalyesi. Bak şimdi. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili olabilmekle birlikte sevgili yengeçler, burada zamanında sanki verdiğin bir takım emekler, gösterdiğin bir takım çabalar, kendine kattığın bir takım artılar. Ve diyor ki sen belki de zaman zaman şunu düşünüyor olabilirsin. Ya o kadar İngilizce öğrendim, iş bulamıyorum. Ya o kadar ben bu yemeği yapmayı öğrendim ama nerede iş, yani işime yarayacak? Hiçbir yerde karşıma çıkmadı, çıkmıyor. Vardır ya böyle bir şey. Sanki bir şey yapmışsınız ama hani boşa gitmiş gibi. Ama kart sana diyor ki boşa gitmediğini göreceksin diyor. Bu belki de o emek verdiğin vesaire, kendini geliştirdiğin enerji belki de biraz yavaş ilerliyor olabilir beklentinden ama hiçbir şey inan boşa gitmez diyor sevgili yengeç burçları. Özellikle dediğim gibi iş, para, eğitim, kariyer hayatınla ilgili emeklerin, kendine kattıkların her neyle ilgili ise orayla ilgili çok çok güzel bir mutluluğa, bir tatmin enerjisine ulaşacaksın. Bunun gelişmelerini, bunun haberlerini göreceksin diyor. Önümüzdeki günlerde meyvelerini bir nevi toplayacaksın diyor sevgili yengeçler. Hemen bir kart alalım arkadaşlar Tılsım Şövalyesi'ne. Bakar mısın? Tılsım onlusu. 10 sayısı önemli olmakla birlikte o işte emek verdim ama bana uzak, emek verdim ama olmuyor, ama şunu öğrendim de sanki ne işime yarayacak dediğin şeyler yol, su, elektrik olarak sana geri dönecek gibi gözüküyor. Muhteşem bir tamamlanma, muhteşem bir güvenlik, muhteşem bir elde edim, kazanım ve bunun vermiş olduğu bir mutluluk, bir sağlam temel enerjisi sanki geliyor gibi gözüküyor sevgili yengeçler. Hiçbir şey boşa gitmez diyor. Ve Akbaba'nın bakın kafasında adeta bir kral tacı var. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.